Ne pırasa çürümüş mü, ne olmuş buna?
Ağarmış, güzel olmuş.
Şunu böl bir, elinle bölme.
Hah.
Bıçak getireyim mi?
Yok anam, gerek yok.
Gel. Otur şuraya.
Bu pırasa
Otur da yemeğini ye.
20 yere gittiyse az. Nasıl? Yere konuyor böyle ağrıyor.
Bu senin mi bu?
Evet, evet. Bir damlama ediyor.
Senin ana baba var mı kuzum?
Elinle böl bir şunu ya.
Ana baba var mı?
Anam kaza yaptı. Ne anlatmadın mı?
Annesi ölmüş de analığı var ya.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin.
Sağ ol Mikail. Sağ ol kardeşim.
Anası 40 yaşında ölmüş.
Ha.
Allah rahmet eylesin. Ölüm ne kırk diyor ne de on.
Ha.
Koca diyor. Gel kız.
Sana mı diyorum? Vallahi yedim artık ben yedim.
Ne yedin?
Çorba yaptıydım, ayranlı çorba.
Ha.
Patates kaynattım.
Şimdi salatayız kalacak.
Alayım alayım alayım.
Patates kaynattım bir yanına da. Yedim oraya indim sen geldin. Bir kap da onlara verdim hani. İşçiler çalışıyor Hatice'nin ya.
Kim çalışıyor?